Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, namaz bölümünde kalmıştık. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Bayram namazı. Zilhicce'nin on günlerinde yapılan amelin fazileti. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salih amellerin Allah'a en ziyade sevgili olduğu günler bu on gündür buyurmuştur. Cemaatten Allah yolunda cihadın da mı diye sordu. Cihattan da buyurdu. Ancak bir kimse canını, malını hiç gözünü kırpmadan feda edebilecek şekilde çıkar, hiçbir şeyle dönmezse, yani cihat sırasında ölürse o kimse hariçtir. Evet. Bunu e, Tahkikul Ula'da e, geçiyor. Evet. İbn Ömer radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah subhanehu katında bu on günden daha yüce ve daha sevimli günler yoktur. Bu günlerde tehlil, la ilahe illallah sözü, tekbir, Allahu Ekber sözü ve tahmid, elhamdülillah sözü çoğaltılır. Evet, bu zikirleri çoğaltmak lazım. Evet. Kurban Bayramı'nda tekbirlerin vakti. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Sayılı günlerde Allah'ı zikredin. Bakara iki yüz üç. Allah'ın size dinin esaslarını öğrenmek hususunda hidayet etmesi dolayısıyla onu tekbir etmeniz için o koca hayvanları size işte böyle boyun eğdirmiştir. Hac suresi ayet otuz yedi. İkrime e, dedi ki İbn Abbas radıyallahu anhüma Arefe günü sabahından teşrik günlerinin sonuncusunun akşamına kadar tekbir getirirdi. Tekbiri şu şekildeydi. Allahu Ekber kebira, Allahu Ekber kebira, Allahu Ekber kebira, velhamdülillah, Allahu Ekber veya Allahu Ekber ala ma hadana derdi. Bunu da E, Sahih Mevkuf Müsedded'den naklen Metalibul Aliye'de geçiyor. El-Esved dedi, El-Esved dedi ki Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh Arafa günü sabahında kurban gününün ikindi vaktinde kadar şu şekilde tekbir getirirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ee, bunu da e, Sahih Mevkuf İbn-i Münzir El-Evsat'ta İbn-i Ebi Şeybe Musannef'te rivayet etmiştir. Ramazan bayramında tekbirler. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah müddeti tamamlamanız sizi doğru yola iletmesine karşılık onu yüceltmeniz ve böylece şükretmeniz için size kolaylığı ister, güçlüğü istemez. Bakara yüz seksen beş. Abdullah bin Ömer e, El-Ömer rahimullah şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, iki bayramda Fadl bin Abbas, Abdullah bin Abbas, Ali, Cafer, El-Hasan, El-Hüseyin, Usame bin Zeyd, Zeyd bin Harise ve Eymen bin e, Ümmü Eymen radıyallahu anhum ile beraber tehlil ve tekbir seslerini yükselterek çıkarlar veya yaya olarak musallaya gelirler. Namazdan sonra yaya olarak eve dönerler. Bunu da Hasan e, hadistir, Beyhaki rivayet etmiştir. Demek ki yaya olarak e, gitmek daha efdaldır. Bayram günü gusül abdesti almak e, bu sünnetlerdendir. Ramazan bayramı namazına çıkmadan önce bir şeyler yemek. Ramazan bayramı namazına çıkmadan önce bir şeyler yemek. Enes radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü sabahleyin birkaç hurma yemeden önce çıkmazdı. E, bunu da Buhari, İbn-i Huzeyme, Ahmet ve Tirmizi rivayet etmiştir. Kurban bayramı günü yemeği namazdan sonra bırakmak. Bureyde radıyallahu anh'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü yemek yemeden önce çıkmazdı. Kurban bayramı günü de kurbanını kesinceye kadar yemek yemezdi. Evet. Ee, bayram namazına giderken e, farklı yollardan gidip e, farklı yollardan tekrar dönmek, e, bu da e, sünnetten biridir. Bunu da Ahmet, Tirmizi, İbn-i Huzeyme, İbn-i Hibban, Hakim, Darimi rivayet etmiştir. İki bayram namazının hükmü, bu namaz gücü yeten ve yolcu olmayan her erkek, her erkek ve kadın Müslümana farzdır. Evet. Ümmü Atiye radıyallahu anh dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bayramlarda kocaya gitmemiş genç kızlarla örtülü hanımları namazgaha çıkarmamızı, hayızlı kadınları da Müslümanların namazgahından biraz uzaklaştırmalarını emir buyurdu.
Hafsa bint Sirin'in Ümmü Atiye radıyallahu anh'da rivayetinde de şöyle geçer. Bayramlardan ötürü örtü, bayramlarda örtülü hanımlar ve bakire kızlarla beraber namazgaha çıkmamızla emrolunurduk. Hayızlılar da çıkar fakat cemaatin arkasında bulunurlar. Cemaatle beraber tekbir alırlardı. Bunu da Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Bayram namazının vakti ve şekli Yezid bin Humeyr er-Rehabi'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi Abdullah bin Busr radıyallahu anh'den Fıtır, Ramazan ve Kurban Bayramı günü insanlarla birlikte çıktı. İmamın gecikmesini yadırgayıp biz bu saatte namazı bitirmiş olurduk. Bu vakit tesbih, kuşluk vaktidir dedi. Evet. Bayram namazı için ezan ve kâmet okunmaz. Bayram namazı için namazı için ezan ve kâmet okunmak meşhur olmadığı gibi es-salatu camiatun diye de nida etmek meşru değildir. Ata rahimallah dedi ki İbn Abbas radıyallahu anh ve Cabir bin Abdullah el-Ensar radıyallahu anh dediler ki ne Ramazan bayramında ne Kurban bayramında ezan okunmazdı. Bunu da e, Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. E, bayram namazının rekat ve tekbir sayıları. Bayram namazı iki rekattır. Birinci rekatta kıraattan önce yedi tekbir, ikinci rekatta da intikal tekbirlerinden hariç olarak kıraattan önce beş tekbir alınır. Evet. Tekbirlerde eller kaldırmak e, bu meşrudur. Bayram namazında kıraat, her iki rekatta da Fatihatül Kitab okunur. E, zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatihatül Kitabı okumayanın namazı yoktur buyurmuştur. Evet. Kıraat sesli olarak okunur. Evet. Hutbe bayram namazından sonra okunur. Bayram namazını kıldıktan sonra hutbe okunur. Bayram ve cuma aynı güne gelirse ne olur? Bayram ve cuma aynı günde birleşirse bayram namazı kılan kimseden cuma namazının vücubiyeti düşer. Bunun yerine yalnız olarak öğle namazı kılar. Cuma namazı bahsinde bu konuyla ilgili deliller zikredilmiştir. Dileyen cuma namazını, dileyen bayram namazını kılar. Ama bayram namazını kılmak daha efdaldır. Cuma bayram namazını kılan kişi cuma namazının vücubiyeti ondan düşer. Evet. Seferlige bayram namazı yoktur. Bayram namazında e, Cübeyr bin Nüfeyr'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabı bayram günü karşılaştıklarında tekabbalallahu minna ve minkum derlerdi. Allah Allah bizden ve sizden kabul etsin derlerdi. Evet.
Ee, bayram namazında, şey bayram günü e, kız çocukların şarkı söylemeleri. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana geldiğinde yanımda Buas günü şarkılarını söyleyen iki cariye kız vardı. Yatağa uzandı ve yüzünü diğer tarafa çevirdi. Daha sonra Ebu Bekir radıyallahu anh geldi. Beni azarlayarak peygamberin yanında şeytan düdüğü mü dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndü ve rahat bırak onları buyurdu. Daha sonra ben kızlara işaret ettim ve onlar da çıktılar. Küçük, küçük kız çocukların bayram günlerinde haram çalgı aletleri kullanmaksızın mubah güzel sözlerle şarkı söylemeleri helaldir. Buhari'de bir başka rivayette şarkı söyleyen ama şarkıcı olmayan iki cariye kız ifadesi yer almaktadır. Evet, e, bayram günlerinde e, def çalmak, çocuklar için e, eğlenmek e, meşrudur. Ebu Bekir çünkü sinirlenince bırak bugün e, bayramdır dedi. Evet. Günümüzdeki çalgı aletleriyle söylenilen şarkılar hiç kuşkusuz haramdır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemin olsun ki ümmetimden bazı gruplar gelecektir. Bunlar zinayı, ipek elbiseleri giymeyi, şarap içmeyi, çalgı aletleri çalıp eğlenmeyi helal sayacaklar buyurmuştur. Bunu da Buhari rivayet etmiştir. Evet. İnşallah e, bu kadar e, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.